Merhabalar efendim sevgili Başak yükselen Başaklar. Yeni hafta 6-12 Ocak haftası ve bu hafta birçok gezegen artık yavaş yavaş 2025'te yaşayacaklarımıza doğru ilerliyor. En başta pazartesi günü Mars ilerliyor. Mars Yengeç Burcu'na geçecek. 25 Şubat'a kadar Yengeç Burcu'nda retro yapacak. Peki bu Başaklara neyi anlatıyor? Size ne getirecek? 25 Şubat'a kadar retro Mars. Fakat Yengeç Burcu'ndaki seyahatini 18 Nisan'a kadar sürdürecek. Öncelikle sosyal çevreniz, sosyal çevrenizde bulunduğunuz her kişi. Bu direkt sizi birebir ilgilendirmiyor ama arkadaşlar, eş, dost, yine önceden katıldığınız sosyal platformlar, çok eskiden başlatılmış ilişkiler, tanışılmış kimseler. Bu alanda biraz daha aktif olacaksınız. Bazen zaman zaman da enerjinizin düştüğü, belki görüşmek istemediğiniz insanlar çıkacak bunların arasından. Sosyal çevrenizle ilgili çok şey duyacaksınız. Özellikle tabii ay içerisinde, özellikle 25 Şubat'a kadar olan süreçte zaman zaman burada çok enteresan şeyler de yaşayacaksınız. En büyüğünü ne zaman yaşarsınız? Tabii ki 15 Ocak günü. Çünkü burada bir dolunay olacak. Şimdi bu haftayı özetlerken oraya da tekrar değinelim. Yönetici gezegeniniz Cuma gününe kadar yay seyahatini sürdürüyor ve ondan sonra Oğlak Burcu'na geçiyor. Aile, ev, yaşanan yerle ilgili konular, kardeşler, tadilat, tamiratlar belki gündeminizdeydi ve artık özel hayatınız ön plana çıkacak. Yeni başlangıçlar, yeni girişimler, yeni hobiler, yeni bir özel hayat belki de çocuklarla ilgili bir gündem söz konusu olacak. Ve haftaya Ay Koç burcunda başlayacağız. Bazı Başakların fatura, ödeme, banka, finansla ilgili işleri varsa bir başvuru yapacaksanız pazartesi, salı gününü kullanabilirsiniz. Özellikle bu alan çünkü güçlü olacak pazartesi ve salı günü ve hemen ayın haftanın ortasına geldiğimizde Ay Boğa burcuna geçecek ve bu Başaklar için aslında güzel. Çarşamba ve Cuma arasında Başakların destekleyen bir gökyüzü var. Sadece Merkür'ün Neptün'le olan karesi sizi etkileyebilir. İlişkilerde bazı hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Beklediğiniz gelişmeler, konuşmalar burada zorluklar çıkartabilir. Ancak Venüs ilişkiler evinizde yine hafta boyunca ve gelecek haftaya doğru da Venüs'le kavuşuma doğru gidecek. İlişkilerinizi de konuşup değerlendireceğiniz bir hafta sonu olacak. Sonu başlıyor bu etki bu arada. Cuma günü Ay İkizler Burcu'na geçer. Cuma, cumartesi günü Hayatınızda tam tepe noktasında olacağı için ay bence bazı düşünce ve fikirlerinizi birileriyle paylaşabilirsiniz. Yaptığınız işte, bulunduğunuz ortamlarla ilgili ya da kurduğunuz ilişkilerde birlikte çalıştığınız insanlarla bazı gelişmeler, sonuçlar söz konusu olabilir. Mesleki açıdan söylüyorum. Hafta sonu ise artık dediğim gibi o sosyal alan çok yoğun gözüküyor. Ayın 12'sine geldiğimizde ve burada bir gelişme söz konusu olabilir. Özellikle sosyal hayatınızla alakalı olarak. Ve yine Başaklar için çok önemli bir döngü pazar günü başlıyor, 12 Ocak günü. Eğer Başak, Balık, İkizler ve Yay hattında gezegenleriniz varsa bu sizin için çok önemli olabilir. Bilhassa da kuzey ve ay düğümleriniz Başak Balık aksında olan bir Başaksanız pazar günü 18 aylık yeni bir döngü başlıyor. Güney düğüm burcunuza geliyor. Kuzey düğüm artık balık burcuna geçiyor. 18 ay boyunca Başaklara ciddi bazı sınavlar getirebilir. Mevcut kendi karakterin, işin, hayatınla ilgili bazı konular, alışkanlıklarından sanki artık biraz uzaklaşmanız gerekecek gibi duruyor. Detaylar için bununla ilgili bir hafta ortasında bir video yapacağım. Yani Başak burçları özellikle pazar günü itibariyle sizin için yepyeni bir hayat döngüsü, kadersel bir değişim döngüsü başlayacak diyorum. Herkes için hayırlı uğurlu olsun. Bu arada şunu da hatırlatayım tekrar. Cuma günden itibaren yönetici gezegeninizin Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçmesi Başak Burçlarını önümüzdeki 21 gün çok olumlu şekilde destekleyecek efendim. Güzel bir hafta diliyorum sizlere de. Hoşça kalın.